Selamünaleyküm. Şöyle dükkanımızın önüne arabalarımızı çektik bir kısmını. Size şöyle bir arabaları tek tek gezeyim hem de rakamlarını söyleyeyim. Artık çünkü yoruldum tek tek anlatmaktan. Hadi bir gezelim arabalar arkadaşlar. Araçların hepsinin videosu sayfada tek tek var arkadaşlar. Burada 2015 model Focus'umuz var. Otomatik vites, 810 lira, yardımcı oluruz. Burada Citroen C4X'imiz var. 2025 model, daha 3000 kilometrede. Buna bir arkadaş bir kapora attı da adamı da bulamıyoruz. Kimse de gelip gitmiyor. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bunu da 1400 diyoruz, yardımcı olacağız. Burada Fiat 600'ümüz var. Türkan Şoray'a bakışlım. Bu araba da 2025 model arkadaşlar. Kilometre 3000 miydi 6000 miydi öyle bir şeydi. Bu arabaya da 1400 diyoruz. Burada bizim taksi çıkması Megane'ımız var arkadaşlar. Station Wagon. Kaplamaydı önceden üstü. Bu arabayı da yaptırdık, hazırladık. Bizim Yavuz biniyor. Bu aracımızı arkadaşlar 400'e vereceğiz. Kilometresi var ama bütün bakımlar yapılmış. Motoru yenilenmiş. Alıp uzun yıllar kullanabilirsiniz. Burada arkadaşlar bizim kendi kendine giden Kia Sorento'muz var. Bu aracımız da arkadaşlar 2500 bir kere dedik, ağzımızdan çıktı. Normalde daha yükseğe koyacaklar ilanı ama bir kere ağzımızdan çıktı. O rakama vereceğiz. Burada Honda Civic'imiz var. Bu aracımız da manuel. Bu hepsi ağır hasar kayıtlı arkadaşlar. Şu gördüğünüz arabaların tamamı ağır hasar kayıtlı. Bu aracımızı da 400'e vereceğiz. Sayfada videosu var kendine ait. Burada Speedway'imiz var. Dacia. Bu aracımız da arkadaşlar hasar kayıtsız 80 bin kilometre 0.9 motoru var. Bu arabayı da 740 dedik sanki, öyle hatırlıyorum, ilana koymuştuk. 740'a koymuştuk. Yardımcı oluruz biraz. Burada arkadaşlar BMW'miz var. 318i. Bu aracımız da hatasız, boyasız 230 bin kilometrede sanırım. Bu güzel bir araba arkadaşlar. Hepsi de çok güzel ama bu da hatasız, boyasız, kayıtsız bir araba. Bu aracımız da arkadaşlar 1380 diyoruz. Hepsinin videosu var. Burada Ford Tourneo Courier'ımız var. Courier'ımız 2014 model 185 bin kilometrede. Bunda da ağır hasar kaydı yok. Ufak tefek bir iki değişeni var. Boyası var. Değişen olmayabilir bile. Boyası var. Bu aracımızda da arkadaşlar titanyum arabamız bu arada. Bu arabaya da kaç diyorduk? 620 diyoruz. Burada Dacia Docker'ımız var. Bunun da sayfada videosu var. Bu aracımız da tam bir ekmek teknesi. Buna ne demiştik ya? Hatırladım. 345 bin lira da buna diyoruz arkadaşlar. Burada da bizim kapalı kasa Ford'umuz var. Bu da 2024 model 39 bin kilometrede tam bir ekmek teknesi arkadaşlar. Arabamız onarımı falan bitti her şeyi. Bu arabaya da 770 diyoruz. Araba bu da ağır hasar kayıtlı arkadaşlar. Bunda ağır hasar kaydı yok. Bunda yok. Bunda yok. Bunda yok. Geri kalanında var. Güncel tezgah videosu yapmış oldum arkadaşlar. Yerimiz İstanbul Sancaktepe Yeni Doğan'da. Beklerim. Yani araba almazsanız da çay içmeye de beklerim. Haydi görüşmek üzere. Hoşça kalınız.